GALATASARAY bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ligin otuz altıncı haftasında GALATASARAY içeride Türk Telekom Arena'da Trabzonspor'u ağırladı ve derbi mücadelesinde haftanın maçında bir birlik bir eşitlik çıktı diyelim ve hani pozisyonlara geçelim Bahadır. Maçla ilgili düşüncelerini alayım. İlk olarak seninle başlayalım. GALATASARAY-TRABZONSPOR maçını beğendin mi? Nasıl futbol vardı sahada?
Ya kalecilerin konuşacağı bir maç olacağı zaten en başından belliydi.
Evet.
E, maçı izlerken de bunu defalarca gördüm.
Hı
Yani iki taraf da çok tehlikeli denmez ama birçok tehlikeli atak yani aşırı tehlikeli olmayan tehlikeli ataklara girdiler. E, kalecilerin hepsinde kalecilerin daha galip çıktığını gördük.
Hı hı.
Muslera'nın daha çok e, tehlikeli atakta e, kalesini koruduğunu gördüm.
Evet.
Ancak Oğuz, e, Uğurcan Çakır da kalesine çok güven veriyordu.
Hı hı.
Yani maç bu şekilde sürüyordu aslında. Galatasaray'ın böyle baskın oynayıp hani Fenerbahçe'nin aslında e, Trabzon maçıyla bir çıkışa geçtiği dönem vardı ya Pelkas'ın attığı golle.
Hı hı. Hı hı.
Hani Galatasaray'da da o şekilde bir galibiyette e, Beşiktaş'ın da puan kaybettiği haftada Galatasaray'ın o şekilde bir atağa çıkabileceğini ben düşünüyordum. E, ancak Trabzon'da e, son dört hafta galiba beraber e, beraberlikle sonuçlandığını biliyordum maçlarını.
Hı hı.
Böyle çok kolay da yenilen bir takım değil. E, zorlu maçtı.
Evet.
GALATASARAY için de çok zorlu bir maçtı. Çünkü çözebilecek e, oyuncusu yoktu. Bu maçı çözebilecek.
Hı hı.
Yani bir önceki haftayı evet Kerem Aktürkoğlu belki e, diğer oyuncusu adını şu an unuttum. O da genç. O, e, ikisi birlikte çözdüler maçı ama bu maç öyle o kadar Halil Dervişoğlu aynen.
Şey Halil Dervişoğlu. Hı hı.
E, bu şekilde e, ikisinin de bu maçı çözebileceğini o kadar ihtimal vermiyordum diyeyim. Beraberlik
Ya bir de şöyle rakip bu sefer TRABZONSPOR. Şimdi geçen haftaki maç gibi değil bu yani.
aynen öyle.
TRABZONSPOR e, zor yenilen bir ekip. Güçlü, dirençli bir takım. İleri attı.
Tabii.
Çok iyi.
Son Şu an bakıyorum son yedi maçında altı tane berabere bir tane de galibiyeti var. Hani mağlup olmayı unutmuş neredeyse.
Hı hı. Hı hı.
E, bu Trabzon'a karşı e, ileride de güçlü Nwakaeme gibi ayağına top tutabilen yetenekli oyuncuları var. Edgar'le gibi sert şut atabilen iyi oyuncusu da var.
Hı hı.
Hani ben e, tehlikeli olacağını zaten Trabzon'un biliyordum, düşünüyordum da. Çünkü Galatasaray'da geride çok fazla hata yapabilen ve evet, ayağında topu çok iyi tutamayan bir takım.
Hı hı.
Bunu ilk başlarda Taylan formda zamanındayken söyleyebilirdim. Çok iyi yap- yaptığını ama şu aralar söyleyemiyorum.
Hı hı. Taylan bu arada iyi bir maç çıkardı bence.
GALATASARAY
Ben Taylan'ı beğendim.
aynen kötü değildi.
Hı hı.
E, ama o e, prime parladığı dönemdeki gibi değildi.
Tay evet. Doğru.
E, defansı da aynı şekilde Marcao'su falan. Hani çok fazla güven veriyor diyemem onlar için de. Hani olası bir pozisyonda Nwakaeme gibi bir oyuncunun ben çok rahat gol atabileceğini düşünüyordum maçta.
Ki Nwakaeme formsuz. Ya onu da söyleyelim. Kötü bir maç çıkardı Nwakaeme'de. Gerçekten pozisyon anlamında da kötü bir maç çıkardı.
Aynen.
Şöyle bir şey ekleyeceğim söylediklerine. Şuna çok katılıyorum. Çok doğru bir cümleydi bence.
GALATASARAY tam olarak Fenerbahçe'nin Trabzonspor'u bir sıfır yendiği maç gibi bir maç oynanmasını istedi. İlk yarıyı ben dedi sıfır sıfır kapatayım. İkinci yarı içeride oynuyorum. Bir şekilde ayaklarımla golü bulabilirsem bu maçı bir sıfır kapatayım havasındaydı. Yani maç bu şekilde gelişiyordu ama TRABZONSPOR özellikle bence ilk yarıda çok dominant bir oyun oynadı. Yani GALATASARAY rakip yarı alanda çok fazla bulundu.
Aynen öyle.
Çok fazla pozisyona girdi ilk yarı. Direkten dönen bir top var. Net gol pozisyonları var. TRABZONSPOR ilk yarıyı bence çok çok daha iyi oynadı GALATASARAY.
Ya Trabzonspor'un bir de şu olayı da var. Ee, bunu Hatayspor maçında da gördüm mesela. Ee, önceki berabere kaldığı maçlara da baktığımda görebiliyorum.
Hı hı.
Hani öyle çok gollü beraberlik yapabileceğim bir takım değil.
Hı hı.
E, ayrıyeten eğer berabere kalıyorsa da yani yüzde doksan hatta neredeyse hepsinde ilk golü kendisi atıp daha sonra yediği bir golle beraberlikle maçı kaybediyor.
Beraber.
Hani çok zor böyle ilk golü yiyip sonradan gol atıp maçı bir bir kapatan bir takım.
Doğru.
E, mesela Hatayspor maçında da son dakika bir penaltıyla bir bir berabere kaldılar. Bunda da aynı şekilde son dakikalarda biraz canı yanan bir kulüp oldu.
Hı hı. Hı hı.
Hani öyle kolay bir maç değildi hani GALATASARAY için erken skoru bulayım, e, maçı kapatayım. O yüzden bence Fenerbahçe gibi baktılar. Yani dediğin o, o konuda katılıyorum.
Doğru.
Hani maçı biraz kitleyip yetmiş yetmiş beş gibi bir gol atıp hani maçı o şekilde kapatırım diye düşünüyorlardı.
Atıp maçı. Hı hı.
Onu yapabilecek oyuncuları da var mı? Var. E, ileride Kerem Aktürkoğlu var.
Doğru.
Bence çok etkili. Hani araya bir top attığında her an bitirebilecek.
Hı hı.
Halil Dervişoğlu da ikinci yarı oyuna girdi. Hiçbir şey yapmayan Feghouli'nin yerine girdi. Gerçekten bu takımda boş ekmek yiyen, boşa para alan bir oyuncu olarak görmeye başladım. Hani bu gitgide de kendisinde bunu ispat etmeye başladı.
Feghouli.
Gerçekten tamamen boşa e, Belhanda yokken daha da boş gibi görünüyor.
Şey bir de Bahadır mesela Feghouli Feghouli yapan Galatasaray'da son üç ay. Ben biz bunu hep söylüyoruz üç aylar futbolcusu diye.
Aynen öyle.
Eğer sen son ligin üç ay dört ayı da hiçbir şey yapmıyorsan bu takımda ne yapıyorsun? Feghouli soru işaretleri gelmeye başladı. Ben de hiç beğenmedim Feghouli. Bu sezon özelinde zaten hiç beğenmiyorum Feghouli. Gedson Fernandes geçen haftaki formunu bence devam ettirdi. İyi bir maç çıkardı mesela Gedson Fernandes'de.
Aynen.
Ama abi Galatasaray'daki mesela şeyi bir türlü Fatih Terim bence önüne geçemediği en büyük olayı anlatacağım. Fatih Terim istiyor. Bak şöyle istiyor. Diyor ki Beşiktaş mesela puan kaybetti. Ben diyor kazanayım istiyor. Ama oyunculara aşıladığı ve oyuncuların yüz hali, psikolojik durumları, sahada gösterdikleri futbol hiç böyle şampiyonluğa inanır bir görüntü içerisinde değil GALATASARAY yani. Bence en büyük bundan yakınıyor.
Yani GALATASARAY sanki bulunduğu konumu korumak e, isteyen bir oyuncu topluluğu gibi oynuyor. Hiç öyle daha yukarıları hedefleyen, e, korkusu alacak bir takım gibi değil.
Evet, aynen öyle.
Yani şu an kimse Galatasaray'da oynadığında bence yenilirim korkusuyla o maça başlamaz.
Tabii.
İmkanı yok zannetmiyorum.
Hı hı. Aynen öyle.
Defansı öyle o şekilde güven vermiyor. Hani tek güven veren yer gene Muslera. E, ileride de e, ara pasları güzel atabilecek bir oyuncu olursa Kerem Aktürkoğlu'nu görüyorum.
Hı hı.
O çocuk bayağı etkili son haftalarda.
Hı hı.
E, Babel'le başlama gibi bir değişikliğe gitti Fatih Terim öncelikle.
Hı hı.
E, bence Beşiktaş, e, Galatasaray'ın aradığı bir e, bir faydalanmaydı en azından bir oyuncudan.
Hı hı.
Çünkü Babel geldiğinden beri Galatasaray pek fazla varlık gösterebilen, böyle oyuna çok fazla etki edebilen bir oyuncu değildi.
Hı hı.
Yani gol attığı maçlar var. Skora direkt etki ettiği maçlar da var. Ama böyle hani Babel'den beklediğimiz kadar değildi. En azından Beşiktaş zamanındaki Babel'den gördüğümüz kadar değildi.
Tabii canım.
Ya bunda yaşının ilerlemesinin de etkisi var ama e, ben farklı şey, farklı nedenler de olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bence çok fazla mutlu olduğu olmadığını da düşünüyorum Babel'in orada.
Hı hı.
Çünkü Beşiktaş'taki Babel hani hem oynanan oyuna uyumluydu hem kendisi bireysel oyuna bir şeyler katıyordu. Hani tam olarak o kompozisyona çok önemli bir parçasıydı yani Beşiktaş'tayken.
Doğru.
Ama burada hani tamamen sanki rotasyon oyuncusu ya da hiç oynatılmayacak bir oyuncuymuş gibi duruyordu.
Hı hı.
E, bu maçta ilk on bir başlaması bence önemli. Bu çok bence çok büyük, yani belli şey olmayan bir detay ama çok göz önünde olmayan bir detay ama bence çok önemli bir detay.
Hı hı.
Daha öncelerden bence forma verilseydi şu an daha çok büyük fayda alınabilirdi Babel'den.
Babel'den bu maç özel.
Aynen. Çünkü yani bu maçları sevebilecek tarzda bir oyuncu ve seni kurtarabilecek bir oyuncu aslında.
Yeni Malatya maçında pozisyon yokken uzaktan vurduğu bir şutla maçı kazandırmıştı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu tarz bir oyuncu zaten. Hani öyle o öyle bir oyuncudan da hani faydalanmak için arada en azından arada yoklaman lazım.
Doğru.
E, Galatasaray sadece e, tutuştuğu zaman, sıkıştığı zaman Babel'e sarılma niyetinde bulundu.
Hı hı.
E, onun da çok fazla bir etkisini göremedi. Hani gene toplu oynayabiliyordu.
Şöyle garip bir şey gördüm. Bak şöyle garip bir şey gördüm. Bana katılacağını düşünüyorum. İlk yarı TRABZONSPOR çok dedim ya ben bence domine etti. Yani TRABZONSPOR çok daha baskın, dominant bir oyun oynadı.
Evet.
Ama ikinci yarı başlamasıyla beraber öyle değildi. Hatta GALATASARAY baskıyı kurduğu dakikalarda yaklaşık bir on on beş dakikalık süreçte Trabzonspor'u bayağı gömdü. Yani kendi ceza alanına gömdü. Pozisyonlar yakalamaya çalıştığı zamanlar oldu. Frikikler kazandı, ceza sahası yayından vesaire. Tam bu sırada bu kadar baskın oynarken gol yedi kalesinde. Tam baskın konuma geçtiği zaman, yani ilk yarı Trabzon oynarken gol yemedi. Tam kendi baskın duruma geçtiğinde oyuna daha hükmeden GALATASARAY olmaya başladığı dakikada Edgar Ié'den nefis bir vuruş geldi. Ama Edgar Ié'nin attığı gol çok güzel. Fakat Marcao'yu ne kadar öveceksem Luyindama'nın da son haftalardaki formsuzluğundan bahsetmem lazım. Yani Luyindama gibi bir stoper nasıl o topu direkt Trabzonsporlu oyuncunun önüne atıyorsun?
İndirtebiliyor.
Önüne indirdi yetmiyor. Bomboş. Yani artık Muslera ne yapsın? Çıkaramaz onu. Top çok ölü noktaya gitti.
Aynen öyle.
Ya topu orada atarsan adamın önüne adam da vurur, golü atar yani.
Aynen öyle. Hani defansı zaten alarm veriyordu.
Hı hı.
Marcao tarafında bir numaralı alarm veren isim olarak söylüyordu. Ama Luyindama'nın bu iyi olduğu anlamına gelmiyordu zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani gene GALATASARAY gene defans hatası.
Haftalardır bunu yaşıyor. Çok büyük puan kaybettiği Rize maçında da bunu yaşadı. Hani puan Ankaragücü maçında da bunu yaşadı.
Doğru.
Hani puan kaybediyor bu yüzden hep ve halen hata yapmaya devam ediyorlar. Bence ligde baktığım zaman Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray diye baktığımda sene başı en sağlam defans Galatasaray gözükürken şu an bence aynen öyle.
Hı hı. Çünkü birlikte oynadıkları için. Birlikte oynadıkları için.
Bence şu an tamamen fiyasko görünüyor ve bence seneye kesinlikle e, ilk başta değişikliğe başlayacağı mevki orası olacak.
Doğru.
Ya ikinci ay, ikinci yarı oyunun hareketlenmesini de ben biraz daha hani Feghouli gibi, Fernandes gibi hani böyle son haftalarda Fernandes gene e, aslında biraz daha iyi sayılabilir ama Feghouli gibi bir ölü toprağın e, çıkması yüzünden olduğunu düşünüyorum.
Topar. Hı hı.
Halil Dervişoğlu, Kerem Aktürkoğlu bunlar zaten anlaşabilen iki oyuncu. Aynı şekilde Emre Akbaba da e, bu takımda aslında bence çok büyük işler yapabilecek bir oyuncu. Yani Alanya'dan o beklentiyle gelmiş ama sakatlık yüzünden çok fazla fayda edememiş bir oyuncu.
Hı hı.
E, bunların etkisiyle haliyle biraz oyunu domine etmeye çalıştı Galatasaray ama işte golü böyle bazen böyle de hatalar yüzünden de golü kalenizde görmeniz an, an meselesi olabiliyor.
Evet. Doğru.
E, gol yedikten sonra e, gole bir tepki de verdi. Ancak Trabzon da ikiyi bulabileceği pozisyonlar, hani şutlar bulabildi en azından.
Hı hı. Buldu. Evet.
E, nitekim maçı son dakikada bence maçın ilk başta hak ettiği skor olarak düşündüğüm, yani oyunun iki tarafa da gidip gelebildiği bir skorla Emre Akbaba'nın golüyle doksan artı altıda maç bir bir bitti.
Hı hı. Berabere bitmesi. Hı hı. Orada da Uğurcan Çakır, orada da Uğurcan Çakır'dan hiç beklemeyeceğim bir hata geldi.
Büyük hatası var.
Aynen öyle. Yani güzel bir serbest vuruş organizasyonu ama ben hiç Uğurcan Çakır'ın sektirmesini beklemiyordum. Sektirdi. Top Emre Akbaba'nın önünde kaldı. Emre Akbaba da yakın mesafeden topu ağlarla buluşturdu. Maç bir bir bitti. E şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu yoruma katılacağını düşündüğüm için böyle bir yorumda bulunmak istiyorum. Mesela bazen bazı oyunculardan vazgeçmen gerekir. Bazılarından da birazcık daha yani tolerans göstermen gerekir. Mesela ben Adem Ljajic için gösterilmesi gereken toleransın artık abi Feghouli için gösterilmesi gerekmediğini düşünüyorum. Yani bu sezon kapatsın abi. Feghouli artık bence bu sezon yani o oynama noktasından bile bence çok uzak. Yani bu maça Halil Dervişoğlu ile başlasaydı bence Galatasaray daha başka bir oyun olurdu zaten.
Yani Feghouli sanki böyle e, emekli birkaç sene futbol daha böyle oynayıp sonra yani bir para artık para için oynayıp daha sonra futbolu bırakacakmış gibi bir oyun sergiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen emekliliğe ayrılmış kafasında bir oyun sergiliyor.
Doğru.
Yani o bildiğimiz Can Yakan Feghouli'den eser yok. Bu uzun bir süredir yok.
Doğru.
Belhanda ile ben daha da böyle tetiklendiğini düşünüyorum ve bir an önce gönderileceğini de eminim.
Hı hı.
Yani Feghouli bir sene daha bence bu takımda kalmaz.
Hı hı. Doğru.
Feshedilir ya da sözleşmesi varsa şu an.
Hı hı.
O şekilde bence kesin gönderilecek. Bence ilk gönderilecek isim bile olabilir. Kesinlikle mutlu olduğunu da düşünmüyorum takımda.
Tabii canım.
Fatih Hoca'nın da bu takımdan memnun olduğunu düşünmüyorum. Bu takım çok değişir yani gelecek sene.
Ya ben şey dedim ya sana Bahadır, e, Fatih Terim için. Fatih Terim yarışın içinde kalmak istiyor. Hala o içindeki hırs var. Yani azim var. O son haftalardaki Galatasaray'ı da bildiği için ama Fatih Terim'in yüzündeki o içindeki istek, hırs oyuncuların hiçbirinde yüzünde gözükmüyor. Tabii Galatasaray'da çok eksikler var. Şimdi ya bunları da göz ardı edemeyiz ama Abi en büyük problemleri yaşayan takım yani şu an lig anlamında, eksikler anlamında Beşiktaş zaten. Hani tamam senin eksiklerin var, kabul ediyorum. Şimdi bugün Onyekuru yok, Falcao yok, Mustafa Muhammed yok. Bunlar senin banko ilk on bir oynayan oyuncuların ama hadi Falcao'yu bunun dışında tutayım birazcık. Ama yine de yani yerine oynayan oyunculara da asla kötü diyemezsin. Hepsi isimli, zamanında kalitesini göstermiş oyuncular diye düşünüyorum. O yüzden çok buna sığınmamak lazım.
Ya şimdi Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta hata ve puan kayıplarının da göze batmasının sebebini de şu görüyorum. Hani uzun süredir müthiş bir müzik çalan orkestra hayal et.
Hı hı.
Hani bu orkestranın ufak bir, bir iki hatada hemen e, o bozulma gözüne, hani kulağına geleceği zaman Beşiktaş'ın da oyununda o net gözüne geliyor yani o e, estetiklikten bir tık uzaklaştı.
Evet.
Pozisyon bulmada da zorluk çekiyor. Aksine bir de kalesinde de pozisyon vermeye başladı.
Ve bu ve bu orkestranın solisti Aboubakar bence zaten. Hani solisti yok yani.
Aynen öyle. Hani baş en önemli iki işte enstrümanı çalan oyuncu yok.
Hı hı.
Yani Ghezzal'i de erken çıkardığım bir maç.
Hı hı.
E, daha önce de yoktu mesela önceki haftaki puan kaybında da.
Hı hı.
E, haliyle biraz e, nasıl diyeyim takılmalar oluyor bu orkestrada.
Hı hı. Doğru.
Toparlarsa bence çok alır götürür tekrardan. Çok fazla etkileneceğini düşünmüyorum ki önümüzdeki maçta hani Aboubakar yok diyoruz mesela iki hafta.
Hı hı.
Bence şu, şu maçların en kolayları. En kolay iki maç diyebileceğimiz iki maç.
Doğru. Doğru.
Burada e, kalan oyuncuların onun yerini doldurabilmesi gerekiyor ve buradan altı puanla çıkarsa Beşiktaş oradan sonra artık tekrardan biz hiçbir şey kaybetmedik.
Hı hı. İv, ivme yakalayabilir.
E, hafta sayısı aynen hafta sayısı zaten çok azalmış oluyor.
Hı hı.
dört hafta kalıyor diye biliyorum.
Hı hı. Dört hafta kalıyor.
Yani daha sonra hani oradan alıp hani devam ettirebilir çok rahat. Çünkü o dört haftada iki tane puan kaybın e, bekleyen bir rakibin olacak Fenerbahçe gibi.
Hı hı.
O dört haftada herhalde iki puan kaybı yapmazsın diye düşünüyorum. Full kadro, full fokus şampiyonluğa giderken.
Doğru. GALATASARAY bölümünde şöyle e, hani bakıyorum mesela aklıma ne gelebilir maçla ilgili? İşte hep şeyi söylüyorduk. Mesela geçen hafta bir tek Galatasaray'da bu şampiyonluğa birazcık daha inanma, birazcık daha biz yarışın içinde kalabiliriz görüntüsü varken bu hafta Trabzon maçında yine bu görüntüden uzak bir futbol vardı. Ya bir de mesela bunu önceki videolarımızda çok bahsettik Bahadır. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir beş on hafta önce konuşurken biz beş hafta on hafta aralığında konuşurken biz hep şunu söyledik. İşleyen sistemi Fatih Terim değiştiriyor. İşleyen oyuncu sistemini değiştiriyor. Bu hafta tamam Trabzon maçı zor bir maç, kabul ediyorum. Farklı bir sistemle çıkmak isteyebilirsin. Ama geçen hafta Kerem Aktürkoğlu üç gol atmışken tamam onu değerlendiriyorsun ama Kerem Aktürkoğlu kiminle üç gol attı? Bu da çok önemli mesela. Halil Dervişoğlu ile beraber oynarken attı bu golleri.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bence üç golün hatta bir buçuğunu direkt Halil Dervişoğlu'na da yazarım.
Kesinlikle öyle.
Ee, direkt üç golün üç golünü Kerem Aktürkoğlu'na yazmam o maç.
Bir tanesi zaten penaltı. Bir tanesi penaltı zaten Halil Dervişoğlu kazandı.
Penaltı. Evet.
Yani o çocuğun da hakkını vere- vermek lazım. Bence o onunla birlikte çok farklı oynuyorlar.
Kesinlikle.
Zaten o girdikten sonra tekrardan GALATASARAY ileride etkili olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani ama önünde Babel varken bu kadar etkili olur mu? Bence maç e, maç başında o kadar etkili değildi. O, o haftaya göre.
Kesinlikle öyle. Bir de hani oyuncu değişikliklerinden sonra ikinci yarı daha iyi oynadığından zaten bahsettik Galatasaray'ın. Bundan sonraki yarışı için biraz konuşalım Galatasaray'ın. Yani yine onların da hafta haftaya çok zor bir maçları var.
Yani,
Yani haftayadan kastım hafta sonu çok zor bir maç var.
aynen öyle.
Cumartesi akşamı saat on, e, sekiz buçukta Antalyaspor deplasmanı.
Antalya.
Yani çok dirençli takım Antalyaspor.
Kapanan bir takım.
Gel, gel, çok dirençli, inanılmaz dirençli bir takım Antalyaspor.
Sen Beşiktaşlı olarak bunu net biliyorsun.
Hı hı.
Ben de Fenerbahçeli olarak hani büyük takımların canını yakmayı seven bir takım ve e, sahasında da hani o bir, bir golü bile bulsa hani iyi kapanabilecek bir takım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hı hı.
Yani başındaki hoca ben çok fazla savunma yapacağını düşünmeden düşünmediğim bir hocaydı ama e, gene de yani bir gol yani en azından takımın haddini bilerek büyük takımlara karşı biraz daha haddini bilerek oynuyorlar ve o, o puan almayı biliyorlar bir şekilde.
Hı hı. En büyük bence e, en büyük kazandırdığı Antalyaspor'a en ama en büyük kazancı olarak nitelendirebileceğim şey Ersun Yanal gitti takımları fiziksel anlamda güçlendiren bir hoca. Antalyaspor'da yorulmak nedir bilmeyen bir takım. Gerçekten doksan dakika, doksan beş doksan altı dakikalar çok diri oynayan bir takım. Bundan dolayı ben mesela bunu tamamen Ersun Yanal'la ilgili geldiğini düşünüyorum. O yüzden GALATASARAY için de zor bir maç olacak bu.
Yani zor bir maç e, ama Beşiktaş e, baktığımda genel anlamda baktığımda hani Beşiktaş maçı dışında hani kazanmaması için sebep olan maç sayısı hiç yok neredeyse. Bence hepsini kazanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu hafta da mesela alacağı bir e, üç puan buna çok öne, ön hazırlık olurdu. Şu an aldığı, bulunduğu puan durumunda baktığım zaman altmış altı puanda diyebiliyorum.
Doğru.
Aynen altmış altı puanda.
Evet, altmış altı puan. beş puan var.
Hani en yakın takıma üç puan, e, en- ona- diğerine altı puan uzaktasınız.
altı puan var. Hı hı.
Tamam, birinciyle üç puanlık bir maçınız daha var. Hatta altı puanlık bir maçınız daha var ama hani bu hiç kolay değil bence.
Hı hı. Hı. Tabii canım.
E, hani rakiplerin ekstra bir takılmaları gerekiyor. Ve bir kişiye değil iki kişiye bağlısınız artık.
Doğru. Hani Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesini bekleyecek. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Tabii Fenerbahçe'de de hani bay geçtiği haftada gerçekten bundan daha iyi bir sonuç da olamazdı herhalde. Hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın berabere kalması. Yani Fenerbahçe adına da işler çok yolunda gidiyor. Bu hafta tabii maç olmadığı için Fenerbahçe'yi konuşmuyoruz ama.
Ya ben Aynen öyle. Ben e, Fenerbahçe için aslında GALATASARAY maçını izlerken ve Fenerbahçeli tarafımla izlerken değil, e, düşündüğüm şey hani Galatasaray'ın biraz daha ligde tutunmasıydı.
Hı hı.
Çünkü e, GALATASARAY Beşiktaş maçı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Hani belki o dakikaya kadar, hani o noktaya kadar Galatasaray'ın ligde bir ümidinin olması çok düşük ihtimal. Belki ikinciliği kovalayan bir Galatasaray'ın bir ümidi olur ama Yani şampiyonluk olarak ben çok ihtimal vermiyorum zaten o dakikaya kadar halen böyle bir ümitlerinin kalacağına.
Hı hı. Hı hı.
Belki kazansalardı net verirdim. Hani kazansalardı.
Bugün bugün kazansalar da haklısın. Ben de TRABZONSPOR maçını kazansaydı çünkü puan farkı bir anda hani altı değil dörde düşecekti ve yarışın içinde olacak.
Ve fikstürü de hani Fenerbahçe ve Beşiktaş'a göre çok kolay duruyor. O Beşiktaş maçı dışında diyeyim. E, o maçta zaten hedef maç olurdu. O maçı banko kazanmak zorunda olan bir GALATASARAY olurdu. Fenerbahçe tarafında baktığımda ben o noktaya kadar Galatasaray'ın üçüncü olarak ligde halen bir yarışın içinde tutulması isterim yani. Çünkü Beşiktaş'ı e, puan kaybettirebilecek bir kulüp olarak görüyorum.
Hı hı.
Çünkü derbi, her şey olabilecek bir derbi.
Hı hı. Aynen öyle.
E, o anlamda öyle düşünmüştüm. Ama baktığım zaman e, oyun onun sinyalini veriyor mu? Kesinlikle vermiyor.
Doğru.
Hani bu hafta çıksa gene puan kaybetse şaşırmayacağım bir noktaya geldi.
Doğru.
Yani Beşiktaş için de aynı şekilde. Fenerbahçe dediğin gibi oturduğu yerden aslında e, kazandı. Yani o bay haftasında biz hep diyorduk seninle konuşurken de önemli olan işte Fenerbahçe şimdi e, üç puan daha fark yazmalı, yazılmamalı. İşte bay haftasında Beşiktaş ne yapacak?
Hı hı.
O, o düşünülmeli, o konuşulmalı diyorduk.
Evet. Evet.
İşte artı üç ekleyenler oluyordu sosyal medyada falan.
Hı hı.
Yani öyle olmadığını da görmüş olduk. Sadece bir puan alabildi o bay haftasında.
Doğru.
E, daha çok su geçer yani bence bu derenin altına.
Kesinlikle. Ben de çok su geçeceğini düşünüyorum. Mesela şöyle bir şeyle devam edeyim istiyorum. Fenerbahçe de aslında bu hafta sonu çok zor bir maça çıkıyor pazar günü. Ee, neden zor bir maç? Başakşehir Nacer Chadli'nin attığı golle bugün Kasımpaşa'yı yendi. Ve Kasımpaşa'yı yenmesiyle birlikte tekrar Kasımpaşa'yı ateşe attı abi.
Aynen. Ben bunu ben bunu maçı anında düşündüm.
Hı hı.
Chadli golü atarken.
Hı hı.
E, dedim ki bu Kasımpaşa ile oynayacak takım bundan sonra artık bir tık daha düşünmeli. Çünkü e, adamlar iyi oynadığı bir maçtı aslında.
Hı hı.
Bence Kasımpaşa çok kötü oynamıyordu ilk yarıda en azından.
Hı hı.
E, iyi oynadığı maçta çok güzel, çok düzgün bir Chadli'nin çok güzel bir aşırtma vuruşuyla e, geriye düştüler.
Hı hı.
E, Ben dedim, ben o an dedim ki direkt Kasımpaşa ile şu an sen söyleyince fark ettim Fenerbahçe'nin orada oynayacağını.
Hı hı.
Onunla oynayacağını. Ama de- dedim ki içimden Kasımpaşa'nın dedim şu an oynayacağı takım bence dedim çok sıkıntıda. Çünkü gerçekten dediğin gibi Başakşehir kazanması gereken bir rakibine karşı kazan, kazanmayı bildi ve kazandı.
Ve ateşe attı. At Kasımpaşa'yı.
Rakibini ateşe attı aynen öyle. O takım artık daha çok savaşmalı yani savaşmak zorunda.
Aynen öyle. Peki daha garip bir şey. O zaman sana daha garip bir şey söyleyeyim. Ee, Kasımpaşa otuz yedi puanda, Başakşehir otuz altı puanda ve düşme potasında olan on altıncı sıradaki takım Kayserispor. Kayserispor bu hafta kimle oynuyor? Beşiktaş'ta. Cumartesi günü oynayacak. Kayserispor yenildiği takdirde Kasımpaşa daha dirençli bir maça çıkabilir.
İşte e, dediğim gibi büyük takımlarla oynayacak. Şu an şampiyonluk yarışını etkiliyor.
Hı hı.
Birçok eşleşme var bunun gibi. Sadece Kasımpaşa da değil.
Hı hı.
Alt taraftaki takımlarla.
Doğru.
Hani o takımlar kaybettiği zaman artık son şansı olarak senin maçına çıkmaya başlayacak.
Doğru.
Ve o da çok etkileyecek bence şampiyonluk yarışını. Zaten en keyifli hale getiren bu yani ligi. Yoksa seninle konuştuğumuz gibi şey olurdu hani ilk altı takım, sonra ortada, ortadaki altı takım, üç lige bölünürdü lig.
Doğru.
E, o şekilde farklı bir şekilde oynanırdı gruplar halinde. Ama şu çok keyif katıyor işte son haftalarda o hiç beklenmeyen zamanında olduğu gibi mesela Konyaspor'un, Rizespor'un gidip böyle Galatasaray falan Konya'nın yenişi gibi, Başakşehir yenişi gibi hani böyle mucizevi şeyler olup kendilerini kurtarabiliyorlar kümede ve sonuna kadar savaşıyorlar.
Hı hı. Doğru.
O böyle ligin ortasındaki gibi bir savaşma değil. Tam olarak bütün güçleriyle savaşıyorlar.
Tabii canım.
Yani o anlamda o anlamda ben çok keyif alıyorum yani bu son durumlarda.
Bir de şey mesela şöyle düşünelim Bahadır. Şimdi e, o potanın hemen üstünde on beşinci sırada da Yeni Malatya var. İki hafta önce Fenerbahçe ile berabere kaldı. Puan almayı başardı. Hani Kasımpaşa maçı da çok zor geçecektir. Ya sana dürüst olayım. Üstteki takımlardan korktuğum kadar mesela Beşiktaş, ben diyorum ya Sivas'tan puan kaybedeceğini düşünüyordum. Alttaki takımlar da çok abi göze çarpıcı dirençli futbol oynuyorlar yani. Bugün ben mesela ben inanmıyorum yani. Şu alt takımlardan bir tek Gençler Birliği ve Denizlispor için şu an bunu söyleyebilirim. Büyük takımlarla oynasalar bence puan alma şansları yok. Ama onun dışında Erzurum, Kayseri, Başakşehir, Kasımpaşa, Yeni Malatya, Ankaragücü biraz artık kurtardı diyebiliriz ama Ankaragücü'nü de son olarak sayayım. Bu takımlarla oynamak bence biraz zor yani. Hani büyük takım da olsan, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'da olsan bunlardan direnç göreceksindir. Çünkü artık ligin son haftaları.
Tabii yani şimdi şimdi Fenerbahçe'ye baktığında Alanya maçı çok zor bir maç diyoruz.
Hı hı.
Ama bu Alanya'nın kendisi aslında Fenerbahçe'ye kurduğu üstünlükten dolayı bir zor bir maç diyoruz ve bulunduğu durumda.
Doğru.
Ama son haftaki Kayseri maçına baktığında e, o Kayseri kaybettiğinde kümeye düşme ihtimali olan bir Kayseri olursa hani o maçta çok büyük bir cehennem olur.
Hı hı. Hı hı.
O Kayseri sana cehennem olup orada şampiyonluğu bile verebilirsin. Her şey olabilir.
Doğru. Doğru.
O yüzden hani şimdi kolay duran şeyler aslında maç gününde çok farklı hissiyatlar olabiliyor.
Abi bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Alanyaspor maçı ile beraber Fenerbahçe'nin tek e, katılacağım maçı şu olabilir. Alanya'yı ben zaten sürekli söylüyordum. Bir de Ankaragücü maçı abi. Yani Ankaragücü, bak Beşiktaş puan kaybettiği için söylemiyorum. Ciddi anlamda söylüyorum. Ankaragücü de çok iyi futbol oynuyor. Özellikle sahasında gerçekten son zamanlarda gördüğüm Anadolu takım performansının üstünde oynuyor yani. Ayağa pas yapıyorlar. İşte ikinci yarısını övdük.
Yani
Beşiktaş maçında ikinci yarısını full övdük Ankaragücü'nü. Tek kale bir oyuna çevirdi maçı yani. İki penaltıdan geldi gol ama iyi futbol oynuyor ve deplasmana gidecek.
aynen öyle.
Gerçekten Bahadır söylediğinin sonuna kadar katılıyorum.
İşte oyn-
Ligin son haftaları çok belirsiz.
Yani oynayacağı takımlara baktığında yani hepsinin Oğan Canavli ile oynayacağını görebiliyorsun. Yani Fenerbahçe de evet öyle oynayacak ama şimdi Fenerbahçe'nin e, bir ihtimali şu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Hani Beşiktaş puan kaybettiği sürece halen bir şansı var. Ama bu takımlar kendilerini e, kendi iç aralarında da oynayabil- oynayacakları için hani hem o maçlar hedef maçları hem büyük takımdan puan koparmaları gereken maçlar hedef maçları.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Kayseri bir puan kopardığında Fenerbahçe'den Kasımpaşa koparmadı, koparamadığında bu e, Kayseri'nin Kasımpaşa'nın önüne geçmesi demek oluyor.
Hı hı. Doğru.
Hepsi de bunu bilip farkında. E, o yüzden hani herkes herkesten puan alabilecek durumda şu an ligde. Yani çünkü büyük takımlar da yani çünkü e, büyük takımlar da hani öyle ultra mükemmel defans yapmıyorlar.
Önümüzdeki üç hafta olarak hı hı. Futbol tabii canım, futbol öyle ultra çok iyi ultra çok iyi futbol da oynamıyor.
Çok fazla atak veriyorlar.
Bak mesela şöyle bir örnek vereyim. Beşiktaş yüzde ellide oynuyordu bence. Mesela bu normal ama zaten bu fikstürde yüzde elliden yüzde yirmi beşe düştü son haftalarda. Fenerbahçe'de yüzde yirmi beş oynadığı performansını yüzde elliye çıkardı. Ben şu an hiçbir takımdan ben hiç inanmıyorum.
yüzde elli çıktı.
Şu an hiçbir takımdan yüzde yüz performans alındığına inanmıyorum yani. Buna büyük takımlar dahil yani.
Yani alsa zaten tüm maçı domine edip oynaması gerekir.
Tabii canım, tabii canım.
Yani dörtlü beşli skorları görmemiz gerekir.
Hı hı.
Onu da hiç görmüyoruz. O yüzden bu lig bayağı yakın geçiyor.
Ya parma e, bir elin her takım için bir elin parmaklarını geçmez bu sezon böyle yüz üzerinden, yani yüz, mesela doksanlık seksenlik bir performans diyebileceğin.
Aynen öyle. Aynen çok çok nadir sayarız onu. Ya da skorlara da çok etki etmiş baktığında hep bir farklı falan bir farklı iki farklı maksimum galibiyet veriyor.
Hı hı. Son olarak şey sorayım sana. Bu bölümü tabii haftanın maçını da değerlendirdik. Bence haftanın maçı da keyifliydi. Ya bir birlik skoru tabii ya po- girilen pozisyona göre atılan gol bence azdı ama biraz kalecilerin de bunda faktörü etkisi olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Önümüzdeki üç haftalarda fikstürü en zor Fenerbahçe görüyorum. Sen ne diyeceksin? Mesela altı maç var. üç üç bölelim. Önümüzdeki üç haftada Fenerbahçe Kasımpaşa ile oynuyor. Alanya deplasmanı Erzurum'da içeride oynuyor. Ee,
Ya şimdi şeye baktığım zaman içeride iyi bir Fenerbahçe etkisini görsek yani deplasmana göre aslında çok da zor durmuyor.
hı hı, hı hı.
Ama içeride kötü bir Fenerbahçe ve Anadolu takımlarından puan veren bir Fenerbahçe olunca Alanya bir de Alanya'da deplasmanda oynamak hani haliyle çok zorlaştırıyor.
Evet. Hı hı.
Hani üç maçın ikisinde bile puan kaybedebilir gibi duruyor.
Doğru. Hı hı.
Ee, ama yani gidip ikisini kazanıp birinde berabere kalsa da şaşırmazsın. Ama zor durduğu kesin yani o çok belli.
Şaşırmazsın. Şundan bahsedeceğim. Şöyle zor duruyor dedim. Kasımpaşa Erzurum'da küme düşme hattında. İkisi de dirençli oynuyor.
Aynen öyle.
Bundan dolayı zor. Ee, Alanyaspor maçı ise zaten deplasmanda üst, yani kendi evinde Fenerbahçe'ye karşı üstünlük son yıllarda üstünlük sağlayan bir takım Alanyaspor. Beşiktaş'ın önümüzdeki üç maçını değerlendirelim. İçeride Kayserispor'la oynuyor. Ardından Çaykur Rize deplasmanına gidiyor. Sonra tekrar içeride Hatayspor'la oynuyor. Yani nitekim hı hı.
Yani Kayseri düşmenin düşmenin şu an en kurtarılabilecek halkası.
Eşiğinde. Evet.
Aynen öyle. En, en, en son halkasında. Ama şu an daha önümüzde hani bir altı hafta olduğunu düşünürsek çok fazla böyle endişeli, çok saldırgan böyle kesin puan almalıyım diye bir maça çıktığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Gene bence klasik Anadolu takımı maçı gibi olur. E, Beşiktaş'ın eksiklerinden dolayı zor maç dersin ama onun dışında hani kazanamayacağını düşündüğüm bir maç değil.
Hı hı.
En azından Fenerbahçe'nin son haftada oynadığı Kayseri ile şu an Beşiktaş'ın oynadığı bir Kayseri arasında fark var.
Doğru.
Ama şu handikapı da düşünmek lazım.
Doğru.
Eğer Kayseri o gün e, kazansa bile e, çıkamayacağı ihtimali kesinleşirse öyle bir senaryoda ya da kendini kurtar, kurtaran bir Kayseri, net bir şekilde kümeye düşmeyecek bir Kayseri Fenerbahçe'nin karşısında olursa da o gün o maç çok kolay olur.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
O yüzden hani gün gün konuşmak lazım.
Doğru.
Şu an önündeki maça baktım mı ben Beşiktaş'ı daha önde görüyorum bu maçta.
Şunu da söyleyeyim. Son olarak Galatasaray'dan da bahsedeyim. Antalya deplasmanı zor ama onun dışında Konya içeride ve Gençler Birliği ile oynayacak. Bence şu üçlü maç, yani üç üç değerlendirdiğimiz zaman üçlü fikstürde en zor fikstürü şu an Fenerbahçe'nin. Son üç hafta için konuşmuyorum.
Fenerbahçe'nin bunu.
Yani onun gibi duruyor çünkü ikisi düşme hattında. Biri de çok zor maç Alanya deplasmanı. Gerçekten çok zor maç yani.
Aynen öyle.
Yani deplasmanda kazanan bir takım için hani zor zor bir senaryo ama artık burası isterse karşına hani Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon üçlüsü gelsin.
Hı hı. Hı hı.
Gene de hepsini kazanıp şampiyon olmak için çıkacağım maçlar olacak. E, takımda o hava var mı? Bence o Beşiktaş'ın o yakaladığı havayı yakalamış gibi duruyor.
Hı hı.
Kazanırsa e, illa herkes puan kaybedecek ama en azından şu haftalarda kazanıp öne geçmeyi başarırsan şu üç dört haftada en azından son iki haftaya bırakmadan artık oradan sonra aynen öyle.
Doğru. Hı hı. Psikolojik ben de öne geçersin zaten.
Hem psikolojik hem geriden gelip öne geçmenin e, avantajını da bence rakiplere yaşatırsın. O yüzden bence önemli.
Ya Bahadır, bu, bir de son olarak şu cümleyi söyleyeyim. Ee, normalde mesela ligin altı, altı haftası kala oyuncuyu hazırlamak zordur. Ama mesela ligin son iki haftasına kala sen lider girdiği zaman oyunculara söyleyeceğin cümleler fikstir.
Evet.
Ya son iki hafta kaldı. Hani arkadaşlar son iki hafta. Sadece son iki haftada bitirelim, buradan sonra iki maça çıkacaksınız ve bütün sezonun belirleyecek iki maça çıkıyorsunuz.
Bitirin artık.
Ya orada motivasyon, oyuncuyu motive etmek çok daha kolay diğer haftalara göre. altı haftada bunu yapmak o kadar kolay değil.
Ya, tabii taraftarlar bile hani taraftarlar bile hatırladığım çok şey maç var. Hani taraftarlar bile seni e, sahaya kadar uğurluyor o maçlarda.
Hı hı.
Hani artık çünkü tamamen meşalesi yanmış oluyor şampiyonluğun.
Doğru.
Yani şu pandemi yüzünden bu taraftarla oyuncu arasındaki bağ tamamen kopmuş gibi duruyor ama bence sosyal medyalarında gene e, takip eden oyuncular da D M kutularına düşen mesajlarda da net onun haberini alıyordur yani.
Tabii canım. Ben de öyle düşünüyorum. Bu haftayı böyle kapatmış olalım. Hafta sonraki maçlardan sonra videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar dileyelim. Ee, malum bizde Ramazan'dan dolayı hem oruçlar hem sınavlar vesaire yoğunluktan dolayı videolar biraz gecikti. Ama bundan sonra maç günleri çekmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın diyelim.
Evet.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.